Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz Ezgi?
4 kişilik oyun.
4 kişilik derken 3 kişilik oyun.
Aa, pardon, 3 kişilik.
3 kişiyiz çünkü.
Videoya başlamadan önce size çok önemli bir duyuruda bahsedeceğim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Please.
Arkadaşlar bu kanalımdaki 3. videom bildiğiniz üzere gönderilenler kısmının ilk kısımlarını okursanız anlarsınız zaten. Ben konuyu fazla uzatmayacağım. Hemen başlayalım diyorum.
Rastgele seçelim bence.
Tamam. Rastgele iyi. Yanımda Ezgi ile Alperen vardı. Bu arada tanıtmayı unuttum. Ezgi öz kardeşim oluyor. Bu kanalımdaki ilk videosu.
Hı. Gene aynısı çıktı ondan, neyse.
Şimdi durun.
Tahmin ettiğimiz.
Bu dondur. Arkadaşlar şu parlayan uzay rengi benim. Yeşil olan Alperen. Kırmızı olan da Ezgi. Kimi tutuyorsanız yorumlara yazın. O zaman başladık.
Açıyor.
Alperen öldü.
Abi elini.
Ezgi sana tek bayağı seçmemişiz ha.
Ben bilerek seçmedim.
Niye?
Ya abi. Hadi hadi hadi.
Kanımı yiyorlar.
Abi buraya gel. Ya.
Yeah.
Bu oyunda pek iyi olduğum söylenemiyor.
Domates.
Benim elim böyle bak. Ama beni nereye
Bunda vurdum ne oldu?
Ya abi dur. Ben size vurmadım.
İsabetlerim çok iyi.
Ay ne oluyor ya?
Nazar değdi.
Abi
Bunu bırak. Abi ilk onu öldürek.
sen bana şey mi geçiyorsun? Sen bekle.
Bak gene vurmayacağım bak. Ya bak sana vurdu. Herkes beni öldürüyorsun abi.
Ben mi öldürdüm?
Helal yok senin.
Abi dur bari bir tane canın gitsin ya.
Bak bilerek öldürdüm ha.
Allah Allah.
Vurabilirsin abi, yaparsın.
Ya ben bile zor vuruyorum abi, nasıl vursun?
Allah.
Aslında ben seçiyorum abi, ben biliyorum. Orayı kesin yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Sıfırsın mal, sıfırsın.
Yo hiç de bile. Kendin kazan Alperen, bana ne?
Kesmez.
Sus. Sesi var. Ben kediyi ezberlemedim. Şuydu galiba.
Aa!
Ana Ezgi'ninki tuttu.
Yeah. Biliyordum çünkü kediyi.
İyi dinleyin.
Halikoti.
Buldum ben.
Ben de.
İyi dinledim çünkü.
Ben de.
Ben neden puan aldım?
Sus be.
Ya üstünde bir şey vardı.
Sondaki.
Şuydu.
Kazanan belli ama neyse.
Tüh be.
Yeah.
Yine mi puan aldım lan?
Winner.
Ya bir de oynayacağız. Bana ne?
Ne oldu Alperen, sen beni yenemedin diye üzüldün mü yoksa?
Abi sürekli, abi sen bunu ikinci yapmaya çalışıyorsun.
Ha aynen.
Ne alaka be?
Niye bizim emeğimiz yok mu kardeş? Ya oğlum.
Ben kendime.
Ya oğlum gitsenize, neyine geliyorsunuz? Ya ama böyle bitmez oyun, haberiniz olsun.
Öldü. Öldü bana ne?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Saat 7:40.
Öldü.
Sizin için sabah sabah video çekiyoruz. O yüzden abone olun.
Onu öldürdüm.
İyi hadi hadi hadi.
Aha Ezgi ölmüş.
Rahatladın değil mi beni öldürdün diye? İçinden beri bunu söylüyor zaten.
Hadi öldür Alperen de.
Öldü. Şaka yaptım.
Hayatında bir kere kazandı sadece.
Ben bu rekoru geri çeviririm ama. <laughs>
Senden birazcık da puan alabilir. Ya elini çek ya üf.
Alperen elini çeksene.
Ya bak bilerek.
Ben bilmiyorum ya bileyim.
Ya oğlum.
Önlerinde kokmadan aklıma.
Çoğalıyor zombiler.
Aa, geliyor arkam beni say.
Senin onu yaparım.
Ya ama Alperen beni itiyor.
Gitmek var, gitmek var. Seni
Çıkın çıkın çıkın
Oğlum
koruyorum.
çıkın, geldi geldi.
telefon donuyor dur.
<laughs> Ezgi onu gebert, Ezgi onu gebert, Ezgi.
<laughs>
Merak etme ondayım.
Yine ikinci oldum lan. Geri çevirmen dedim mi ben? Adam ol. Ha ben bu rekoru çevirmem mi? Çeviririm mi?
Aha bok.
Aa, sevdiğim bir oyun. İstemez. Sana da var. İstemez gitti, istemez. İstemez, istemez. Burada birbirlerinizi geçsenize.
Oo Alperen canı gitti.
Bak. Ya bir gidin ya. Ya bir gidin. Sana vurdu.
Aba Ezgi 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 Ezgi. <laughs> Alperen Alperen.
Vurma.
Üf.
Yaptım. Ben bunu dikenlerle öldürürüm. Hem bitti lan.
Aba.
Torba taraftarlar benimle.
Taraftarlar şu an bir mevzuda.
İçinden geçtim lan adamın. Geri çevirdim.
Hakikaten. Oha.
Aha geri çevirdin.
<laughs>
Evet bu oyunda usta.
Yattım.
Şu muydu? Şu diyorum.
Böyle.
Ya benden kopya almayın ya.
Dedim.
Ama Ezgi ben camı kapatmaya gitmiştim ha.
Aa, al. Kopya çekerseniz böyle olur arkadaşım.
Arkada.
Ben bazen derim tabii.
Galiba ya da bu.
Alperen kopya çekiyor bu arada.
Sen hangisini seçmişsin?
Aa!
<laughs>
Lan.
Benim bir puan kazanım değil.
Hangisiydi lan? Çalma, çalma, çalma.
Dediğimi yapabilir.
Siyahtı. Ya ama benden çalıyor bu ya.
İstediğini yapabilir.
Ya kopyacı.
Görünüyor bana ne?
Kopyacı. Bana ne kopyacı.
Evet.
Elektrikler gitti.
Elektrik gitti mi?
Elektrik gitti.
Hadi gidelim.
Kopyacı. Sahtekar kopyacı.
Tekrarlar. Galiba plan yapma. Plan yap.
Ezgi, Ezgi, Ezgi.
Aa, ne oluyor?
Benim balıkları benim.
Geç filan.
Benim balıklar.
Oğlum ben oynayamıyorum. Aa.
Şöyle yapacaksın.
İnan.
Taraftarlar benimle. Hoppa.
Taraftarlar şu an bilmiyoruz da.
Hadi gel kıp kat çorba.
Oğlum ben oynayamıyorum ki. Dönmüyor bu. Abi benimkisi dönmüyor. Bozuldu.
<laughs> Kaybettik demek ki.
Abi dönmüyor benimki. Abi döndürür müsün benimkini?
Şöyle yapacaksın bak.
Ha.
Gerileyeceksin böyle.
Bir balık aldı. Bu oyunun proları geldi.
Öyle mi diyorsunuz kardeşlerim?
Bir tane balık aldım, havalara girin ha. Abo bana yapma.
Ya.
Çevirdik. Durum. Anam beraber kaldık. Oğlum ben de <laughs> çevirdim galiba. Galiba. Var. Aha benim karım buldu. Git ha.
Alperen. <laughs> Oha lan. <laughs> Ya yapma ya.
Bakın dönüp dönüp duruyorlar.
Tüh.
Ama bilerek. Ben şimdi bak, sen bilerek ölürsün abi. Ben böyle yapmaz. Onu değil.
Ay ne oluyor?
Dur. Ne yapayım?
Oğlum dondu lan.
Donmadı lan.
Hadi.
Hadi yine. <laughs> Ölmek misin hadi gidelim.
Kafayı yiyeceğim.
Ezgi uzaklaşalım bence böyle bitmez.
Ay ne oluyor? Ay.
Aa, benim
Abi sabır.
<laughs> Yeter ha. Bak videonun 19 dakika 20 dakika bunu ne oluyor?
Aynen Ezgi.
Öl.
Bekle sen ölmeyeceksin. Hadi hadi.
Hadi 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 abi.
Hadi.
Abi sen yap, sen yap.
Hadi abi öl de ya öf. Zaten sen kazanacaksın.
Ama onu kazandırsa abi hile olur bu.
Tamam. Tamam sen bekle Alperen. Sana başından belli şeyim var. Bu tur iki kere oynayalım mı abi?
Hadi hadi.
Bu video 30-40 dakikalık olsun.
Hadi ikiniz de dışarı yapma.
Dur Alperen ya. Ya kımıldamıyorum bile.
Alperen benim kazanmamdan korkuyor.
Ama abi ya. Hile yapın ha.
Alperen video uzun olamaz.
Bana ne?
Alperen beni geçemedi diye ağlayacak.
Fazla.
Hani geçiriyordun hadi.
İkiniz de bana diss mi attınız? Abi böyle olmaz.
O aynı anda kazandık lan.
Ama bu hile ya.
Çak. Hadi ikinci defa oynayalım.
Hayır.
Bir tur daha.
Sonra. Bir sonraki videoda.
Aa tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Sizlerle beraber çok eğlenceli bir şekilde 4 kişilik oyun oynadık.
Görüşürüz.
Alperen her zamanki gibi kaybetti ve her zamanki gibi ağlıyor.
Bu işine tek oldu.
<laughs> Neyse hadi kanalıma abone olun.
Bana ne, bu işine tek oldu. Bana ne?
Beni tekrar 600 abonenin yukarına çıkartın.
Amin. Amin.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bana hile oluyor bu hile.